Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar, saygılar. altı Mayıs Salı günü gündüz Ankara At Yarışı tahminleri için hazırlıklarımızı tamamladık. Ankara'da dokuz koşulu bir yarış programı, dolayısıyla iki altılı ganyan var. Tahminlere geçmeden önce videoya destek amaçlı beğeni ve yorumlarınızı rica eder. Katkılarınız için şimdiden teşekkürlerimizi sunarız. Birinci koşuyla başlayalım. Birinci altılıya. Yarış bin dokuz yüz çimde dört yaşlı Araplara ait şart üç dişilere ait bir yarış. Favorimiz burada dokuz numaralı Süratli Kız Müslüm Çelik'le, rakibi iki numaralı Kayıp İnci Mehmet Salih Çelik'le olur. Daha sonra dört numaralı Gökçeoğlu Mehmet Akyavuz ve altı numara Meymene Vedat Abiş. Sıralama dokuz, iki, dört, altı. İkinci koşu bin iki yüz kumda üç yaşlı Araplara şart on dokuz dişilere ait bir yarışı. Buranın favorisi üç numara Hive Sultan Gökhan Kocakaya ile bir yarış gördü ve dördüncü oldu. Baba tarafı Kaysbert'e uzanıyor Fatiha vasıtasıyla. Rakibi yine bir başka Kaysbert torunu Gümbür Gümbür vasıtasıyla iki numaralı Gülümse Birazdan bahsediyorum. iki numaralı da Salih Çelik olacak aprantisiyle ikinci atımız burada. Yine burada bir numaralı Bol Kader Onur Atmaca, o da son yarışında ikinci oldu yazılır. Ve son isim de dört numaralı İnci Gülüm olacak Mehmet Salih Çelik'le. Sıralama üç, iki, bir, dört şeklinde oldu. Üçüncü koşuya geçiyorum. üç çıkar İngilizler. Handikap on yedi bir yarış. Yani burada tek atılabilir mi diye düşündüm ama tam güven vermedi safkanlar. Örneğin altı numaralı Fast Variant iki yüz altmış beş günlük aradan sonra dönüyor ki grubun kalite ismi hiç kuşkusuz buranın favori ismi bence ama verdiği ara çok uzun. E, rakip olarak bir numaralı Stormblood Salih Çelik'le, o da bir Grey Storm yavrusu. Bu tarz uzun mesafeli çim yarışlarında Grey Storm yavruları iyi koşuyor. E, aralarında bir kilo farkı var ama en azından e, kırk altı gün önce koşmuş olması sebebiyle bir numarayı da yazıyorum. Ve üç numaralı Mandajan'da Müslüm Çelik'le yazıyorum. altı bir üç şeklinde bir sıralamam var üçüncü koşuda. Dördüncü koşu bin dokuz yüz çimde üç yaşlı İngilizlerin handikap on altı yarışıyla ikinci altılı başlayacak. Biliyorsunuz handikap on altı yarışlar sürprize en açık yarış türüdür. Ve genelde de ilk ayaklarda sık sık görüyoruz. O yüzden dikkat diyoruz, her seferinde de uyarıyoruz. dokuz numaralı Talented Hero ile başlayacağım. elli kilonun hafifliğiyle Mücahit Bayır'la. E, Dabirsim gibi çok önemli bir aygırın temsilcisi aslında. İyi bir orijini var. Rakipleri yedi numara Baldwin, Mert Ali Solmaz. Onun dışında beş numara mister Nalçakan Müslüm Çelik. Öncelikle yazdığımız isimler. Yine dört numaralı Bulman'ın da uygun kilosu var Mehmet Salih Çelik'le.
Ve son olarak da iki numaralı Belgratan diyorum. O da Greystone vasıtasıyla bu tarz uzun çimi yapabilecek bir başka orijin. Sıralama dokuz, yedi, beş, dört, iki. İlk ayağı beş atla geçiyoruz. dokuz, yedi, beş, dört ve iki şeklindedir. Altın e, dördüncü koşuya geçtik. Beşinci koşuya geliyorum. bin üç yüz çimde dört yaşlı Arapların handikap on beş yarışı. Bu koşuda e, favorimiz üç numaralı Mesutcan Gökhan Kocakaya ile rakibi iki numara Oğuz Hantay Ali Yıldız, bir numara Eğri Ok Vedat Abiş ve son olarak sekiz numara Öncü Özgür Müslüm Çelik. Sıralama üç, iki, bir, sekiz şeklinde oldu. Altıncı koşu iki altılı içinde ortak tekimiz burada olacak. Ben bu yarışta altı ve üç arasında kaldım ama tek tercihimi altı numaradan yana kullanmak istedim. Bu pist ve mesafede iyi bir dereceye sahip olan altı numaralı Demir Bey Vedat Abiş'le uygun rakipler yanında Bursa ve İzmir'deki güzel formunu devam ettirerek kazanmasını bekliyorum. altı numara her iki altılı içinde banko olacaktır diye tahmin ediyorum. altıncı koşu altı tek. yedinci koşu açıkçası burası da az atlı bir yarış. Normalde böyle yarışlara tek geçmek isterdim ama tam güvenmediğim zaman da tek geçmek istemiyorum. Risk atmış oluruz çünkü. Burada e, yedinci koşuda beş numaralı Ziska buranın kale kesimi hiç kuşkusuz. Fakat e, dediğim gibi uzun bir aradan sonra yarış gördü. O yarışı çok böyle ciddi görmüyorum ama hani çok da parlak da değildi. O yüzden beş numaralı Ziska'nın yanına dört numaralı Thomas Shelby, Ayhan Kurşun ve bir numaralı Madame Oracle Müslüm Çelik'i de yazdık. beş dört bir diyoruz bu koşu için yedinci koşuda. sekizinci koşu dört yukarı Araplar şart dört bir mücadele. iki numaralı Şık Turbo ile başlayacağım. Ayhan Kurşun'la rakibi dört numaralı Azimli Hışman Çizik'le ve yedi numaralı Lordum Gökhan Kocakaya'yla yine yazılabilecek isimler. Yani burada tabi Lordum'un doksan dokuz handikap puanlarıyla dikkat çekiyor. Onu da belirtelim. iki dört yedi şeklinde bir sıralama yaptık. Son koşu bin iki yüz kumda üç yaşlı Araplar şart on dokuz. Buranın favorisi bizde üç numaralı Süpersonik olacak Mehmet Salih Çelik'le bir gümbür gümbür yavrusu ki ilk startında ikinci olmuştu. Ee, özellikle Kaysbert yavrularının üç yaşlı torunlarına sık sık göreceğiz bu sene. Gümbür gümbür olsun, Fatiha olsun. Kısrak babası olarak da görüyoruz. Örneğin iki numaralı Nacarlı da kısrak babası olarak anne Suna Boylum'un babası Kaysbert. Yani artık herhalde üç yaşlı Arap olarak da tamamen hakimiyeti ele geçirecek gibi gözüküyor Kaysbert torunları. Hani daha önceden direkt Kaysbert yavruları hakimiyeti ele geçirmişti. Şimdi torunlarıyla da artık hakimiyeti geçiriyor gibi Arap atçılığında. Ee, kısacası üç favori, iki rakibi dedik. üç ve ikiden sonra burada bir numara Mehmet Giller Gökhan Kocakaya.
Yani bu safkan da yine ilk startında ikinci oldu ki babası Artos vasıtasıyla o, o da bir Kaysbert kanı taşımakta. Ve bir de yine ilk startında başarılı olan bir başka isim Ekürlerden dokuz numaralı Ömer'in oğlu Hışman Çizik'le yazmak istedik buraya. Yani nasıl oldu sıralama? Son koşu için üç, iki, bir, dokuz. dört attı bir sıralamamız oldu son koşuda. Evet, bu şekilde fikirlerimizi paylaştık. Sizler de kendi düşüncelerinize göre değişikliklerinizi mutlaka yaparsınız. Bizi dinlediğiniz için, değer verdiğiniz için teşekkür ederiz. Bu videodan sonra akşam Antalya tahminlerimiz de olacak. Dileyenler onu da kanalımızdan izleyebilir. Yazamadıysanız tahminleri web sitemiz üzerinden de yine bakabilirsiniz. Şimdiden herkese ben bol şanslar diliyorum.